Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çayımız demlenene kadar şipşak yapabileceğimiz sucuklu bol kaşarlı poğaça tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bu muhteşem poğaçamızın yapımına başlayalım. Poğaçamın hamuruyla yapımına başlıyorum. Malzemelerim üç buçuk su bardağı un, bir su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı ajda bardak kullandım sıvı yağ, bir yumurtanın akı, sarısını ayırdım üzeri için, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket de hamur kabartma tozu kullanacağım. Yoğurma kabıma malzemelerimi alıyorum. Yoğurdumu aldım. Yumurtanın akını, sıvı yağımı, tuz ve şekerimi de ilave ettim. Güzelce pürüzsüz hale gelene kadar çırpacağım. Karışımım hazır. Ben üzerine hamur kabartma tozunu ilave ediyorum. üç buçuk su bardağı unumu ilave ediyorum. Güzelce yoğurmaya başlıyorum. Çok pratik bir poğaça, aşırı da lezzetli. Özellikle kahvaltılarda hemen çay demlenene kadar yapabileceğimiz güzel bir poğaça. Evet, güzelce yoğuralım. Hamurlarımı on beş eşit parçaya böldüm, yuvarladım. Şimdi elimle bu şekilde birazcık büyüteceğiz. Şöyle kenarları da ince olacak şekilde. Yumuşacık muhteşem bir poğaça olacak. Evet, güzelce büyüttüm. Bir tane sucuk, iki tane de kaşarı koydum. Bir ucuna bu şekilde güzelce bastırıyoruz. Elimle bastırdım. Tekrar bir çatal yardımıyla kenarlarına açılmaması için güzelce bastırıyorum. Bütün poğaçalarımı bu şekilde yapacağım. Fırın tepsime yağlı kağıdımı aldım. Onun üzerine dizeceğim. Poğaçalarım hazır. Üzerine ayırdığım yumurta sarısından güzelce her tarafına sürüyorum. Son olarak da susam ve çörek otu üzerine serpiştiriyorum. yüz yetmiş derecede ısıttığım fırınıma almaya hazırız.
Poğaçalarım fırında yaklaşık yirmi beş dakika yüz yetmiş derecede kontrollü olarak pişirelim. Sucuklu bol kaşarlı poğaçalarım pişti. Şöyle altında sizlere göstermek istiyorum. Tadı muhteşem. Yapmamış olanlara mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet şeker olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.